Buradaki progress bittikten sonra hemen sunumumu yapmaya başlayacağım. Ee, benim anlatacağım ve anlatmak istediğim ürün e, Adobe Connect olacaktır. Şu an e, gerek eğitim sektöründe, gerek kurumsal olarak, gerekse devlet dairelerinde sıklıkla kullanılan ve bir endüstri standardı haline gelmiş olan bir üründür. Herhangi bir şey install etmenize gerek yoktur. E, sadece isterseniz e, Adobe'nin sunucularından çalıştırabiliyorsunuz, isterseniz kendi corporate sunucunuzdan da e, işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Şu an görmekte olduğunuz arayüz, e, şöyle alırsam, şöyle alırsam, e, Connect'in arayüzü oluyor. Flash tabanlı bir arayüzü vardır ama flash tabanlı olması demek herhangi bir cihazda sorun çıkarması veya çalışmaması anlamına gelmiyor. Tüm taşınabilir, elektriğe bağlı ve interneti olan e, tüm cihazlarda sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ben önce buradan e, ekranımı kaydedeyim. Okay. Tekrar açayım. Mikrofon kaydını alayım. E, ve daha sonra da buradaki e, şu anki sunumumuzu sunucuya yüklüyorum. Dolayısıyla bu sunumla ilgili merak ettiğiniz bir şey olursa e, bu sunumu tekrardan istediğiniz zaman e, oynatabiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz. Şimdi sunumumuza başlayabiliriz. Adım Doğa Som. Adobe, Adobe Systems International'da e, dijital medya çözüm danışmanı olarak çalışmaktayım. E, görev tanımının eski ismi belki daha kolay çıkartabilirsiniz diye teknik satış müdürüydü. Satışla ilgili olan tüm teknik sorunları çözen, <clears throat> yardımcı olan ve daha sonra da satışa gerçekleşmesi için teknik desteği veren e, Barış Özcan'la birlikte bugün de saat ikide sunumu vardı. Barış'la birlikte çalışıyoruz. Size anlatacağım konuda Adobe Connect sekiz ve sağlıkta uzaktan eğitimle ilgili olarak nasıl kullanabilirsiniz ve sizin için daha ne gibi yardımları olabilir sunumu olacaktır. Bu tamamen video bazlı bir sunum olacak. Yapılan işleri, success story'leri, şu anki kullanımla ilgili olan tüm detayları ekrandan görebilirsiniz. Ben size sadece alt ses veya dip ses olarak seslendirme işlemini gerçekleştireceğim. Herhangi bir sorunuz olduğu zaman durup geriye sarıp sorunuza cevap verip eğer isterseniz devam edebilirim veya sunumun sonunda sormak istediğiniz soruları da e, tekrardan cevaplayabilirim. Nasıl isterseniz. E, yedi ana başlık üzerinde anlatmayı e, uygun görüyorum.
Yeni çıkan C S altımızın bir ara geçişiydi. E, bu yedi ana başlıklardan bir tanesi pratik eğitim modelleri. Standart olarak sağlık ve sağlık sektörüyle ve diğer sektörlerle ilgili olan firmalarda siz şu an satış işlemi gerçekleştiren saha ekiplerinize Türkiye'nin herhangi bir yerinde veya dünyanın herhangi bir yerinde oldukları zaman eğitim vermek isteyebilirsiniz. Yeni bir ürünle ilgili veya yeni bir tedavi metoduyla ilgili onları bilgilendirmek, güncel tutmak ve sürekli onları up to date olarak yenilik, yeniliklerden e, haberdar edebilirsiniz. Bunu yapmak istediğiniz zaman kullanacağınız platformlardan bir tanesi az önce arayüzünü açmış olduğum e, Adobe Connect olacaktır. İnternet üzerinden bağlanılarak yapıldığı için siz eğer isterseniz Adobe'nin ekstradan çözümleri olan Presenter e, ve Captivate gibi çözümlerle gene Flash tabanlı, yani interaktiviteye destek veren işlemler gerçekleştirebiliyorsunuz. Ders anlatımları, quizler veya bir ilacın nasıl bir etkisinin olduğunun anlatımını Flash tabanlı olarak yaptırtabiliyorsunuz. Bunun avantajı size kullanıcı yapmış olduğu işlemleri bir video oynatır gibi seyrederek tüm buradaki bilgileri alabiliyor. Kaçırmış olanlar varsa eğer toplantıyı veya buradaki eğitimi, burada görmüş olduğunuz bu interaktif modülle ilgili olan bölümü daha sonradan da oynatabiliyor. Onunla ilgili olarak geliştirilmiş herhangi bir quiz vesaire gibi şeyler varsa bunları tekrardan kendi eğitim modülünün içerisinde devam ettirtebiliyor. Aynı zamanda Connect'in şöyle güzel bir yanı daha var. Ee, uluslararası SCORM ve L M S e, yani puanlama sistemlerine direkt olarak destek vermektedir. Kullanılmakta olan sistemde SharePoint Server veya herhangi bir L D A P veya bir domain yapısı varsa bağlanan kişilerin bilgilerini otomatikman logladığı için kim hangi sınava ne zaman girmiş, buradan hangi puanı almış, hangi soruları doğru cevaplamış, hangilerini doğru cevaplamış gibi bilgileri de alabiliyorsunuz ve öğrenebiliyorsunuz. Ee, sınav gerçekleştirebildiğiniz için sunumun içerisindeki, bu bir PowerPoint sunumu da olabilir, sunumun herhangi bir dakikasına bir soru veya çoktan seçmeli soruları yerleştirip bu soruların cevaplanmasını ve ona göre devam edilmesini sağlayabiliyorsunuz. Bu kiralama modeliyle çalışan bir sistemdir. E, default olarak bizim kendi sunucularımızda, yani Adobe'nin sunucularında ve Akamai Net yapısı altında çok hızlı bir şekilde size veri iletişimi ve transferi sağlayan bir sistemdir. E, veri gönderebiliyorsunuz, veri alabiliyorsunuz, ekran paylaşabiliyorsunuz, ekrandaki progr- programları paylaşabiliyorsunuz. Mesela bu örnekte şu an Miami'de çalışmakta olan Sync diye bir stüdyo. E, modelleme üzerine ve oyun geliştirme üzerine işler yapıyorlar. Sağlıkla ne gibi bir e, bağlantısı var diyebilirsiniz. Bunu herhangi bir sağlık platformuna getirebilirsiniz. Şu an size verebileceğim, normalde E, ticari bir bilgi olduğu için paylaşmamam gerektiği, Sağlık Bakanlığımız şu an uzaktan eğitim olarak Connect'i kullanıyor. Ve bu uzaktan eğitim projesinde yüksek okullarda e, detaylı bilgi öğrenilmesi için diyelim ki bir e, ortopedik problem var ve omuzdaki yumuşak dokuların nasıl çalıştığını, nasıl uygulandığını göstermek için meslek yüksekokulu'nda hasta veya hasta ile ilgili işlemler yapılamadığı zaman eğitim araştırma hastanelerinde Connect oraya kurulabiliyor. Ve burada profesör veya ilgili doktor kendi hastası üzerindeki işlemi online meeting açarak, yani bir toplantı açarak bu toplantıyı tüm katılan kişilerle paylaşabiliyor. Kayıt altında alındığı için daha sonra kaçırılan bölümler ekstradan veya e, istenildiği kadar izlenebiliyor ve bu da bir bilgilendirme yapısı altında çalışabilen özelliklerden bir tanesidir. Telekonferansın içerisinde video paylaşabiliyorsunuz. E, AutoCAD programını açıp bir kişinin kullanımına verebiliyorsunuz. Burada herhangi bir dosya görseli varsa M R görseli olabilir veya başka bir sağlık görseli olabilir, bilgisi olabilir. O bilgisayara uzaktan erişim yapıldığı için ve o bilgisayarı kullanıldığı için siz o bilgisayarı kullandığınızda tüm fonksiyonlara ve bilgilere haiz olabiliyorsunuz. Çok da basit bir işlemdir. Öyle çok acayip firewall veya güvenlik işlemleri yapmanıza gerek yok. Sadece bu iki bilgisayarın, bu derken yani yayını yapan bilgisayarın ve bağlanmak isteyen bilgisayarın internete çıkmaları ve my nokta adobe nokta com slash sizin tanımlamış olduğunuz username'i yazmaları yeterli olacaktır. Ya bu işlemi yaptıkları zaman benim bu sunuma başlamadan önceki ekrana otomatikman bağlanıyorlar. Hiçbir güvenlik problemiyle karşılaşmadan da birbirlerini kontrol edebiliyorlar iki taraflı olarak. Tamam. İnteraktif içerik hazırlayabiliyorsunuz. Sunumun içerisinde sizin anlatmak istediğiniz dersler olabilir. Bu dersleri öğrencilerden not, sınav ve bir e, müfredat bazında içerik hazırlamak istediğinizde gene az önce söylemiş olduğum gibi Presenter ve Captivate ile Flash tabanlı bir içerik hazırlayabiliyorsunuz. Bu videoda görmüş olduğunuz örnekte de Reuters dünyanın e, çeşitli yerlerindeki muhabirlerini eğitmek ve onları güncel tutabilmek için kendi iş akışları ile ilgili bilgilendirebilmek, yeni çıkabilen bir video formatı veya video kamera formatı, çekim tekniği ile ilgili bir bilgi vermek ve hazırlamak istediği zaman görmüş olduğunuz interaktif işlemleri hazırlayabiliyorlar. İlla interaktif olması gerekmeyecektir ama eğer siz daha kolay anlaşılabilir bir içerik hazırlamak isterseniz interaktif, herkesin de katılımı olan bir içerik daha doğru olabilir. Ama burada normalde bir görsel bazlı veya PowerPoint bazlı da bir sunumu hazırlayabiliyorsunuz. Her şey bir video olarak diğer tarafa gidiyor. Çok zor bir işlem değil.
Benim şu an ekranım, eğer yazarsanız bilgisayarınızda herhangi bir zamanda my nokta adobe connect nokta com slash dogasom yazdığım zaman şu an dünyaya bu adresi yazan herkese publish ediliyor. Ve istediğiniz tablet cihazdan, iOS cihazlar olabilir, iPhone ve iPad gibi. Eğer isterseniz Android cihazlar olabilir, Samsung, H T C vesaire Sony'nin cihazlarında olduğu gibi. Linux kullanan makinelerde, P C veya Mac'lerde bağlanıldığı zaman direkt olarak burada ben şu an ne anlatıyorsam onu video olarak görebiliyorsunuz. Stereo ses özelliği vardır ve bu işlemi Türkiye'de şu an standart olarak verilen en az internet hızı olan bin yirmi dört megabit saniye bağlantı hızıyla yapabiliyorsunuz. Özelliği de şudur. Şu an ekranda tabii ki bu video ama arayüz olarak görmüş olduğunuz ekrandaki her şey kendi içerisinde F L V formatında, yani Flash video formatında diğer tarafa gönderilmekte. Sizin bilgisayarınızda Flash Player olmayabilir. Adobe Connect yüklü olduğu zaman o kendi içerisinde F L V'yi yayın kalitesine göre ne kadar bir sinyal geliyorsa, eğer H D yayın geliyorsa size yedi yüz yirmi veya bin seksen p kalitesinde tekrar gösterecek şekilde decode veya encode edebiliyor. Bilgisayarınızdaki işlemci yani C P U'ya da ekstra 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 bir yük getirmemekte ve bu işi çok hızlı bir şekilde yapabilmekte. Kaydedilebilir sanal toplantı yapabiliyorsunuz ki bu önemli olan işlemlerden bir tanesidir. Bu e, şu an sektörde gerek sağlık sektöründe olsun, gerek diğer firmalarda olsun. Şu anda da örnek olarak görmüş olduğunuz eğitim Xerox firmasının dünya çapındaki tüm çalışanlarını eğitmek için kullanmakta olduğu sistem olarak görüyorsunuz. Burada e, yeni eklenen Pantone rengi dediğimiz, yani baskı renkleriyle ilgili olarak düzenlenen bir skala, bir kartole var. Bu kartelayı veya renk skalasını anlatabilmek için Ukrayna'daki, Türkiye'deki, Yeni Zelanda'daki ve dünyanın belli başlı yerlerindeki çalışanlara ulaşabilmek için sanal toplantı yapılıyor. Bu sanal toplantı ile ilgili olarak benim çok mutlulukla size söyleyebileceğim şeylerden bir tanesi, Adobe Connect'te maksimum kaç kişi katılabiliyor diyebilirsiniz. Dünya rekoru Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı'nda seksen bin kişiyle katılım olan canlı toplantıları yapabiliyorlar. Türkiye'deki eğitmenlerin birçoğu, o an katılması gereken eğitmenlerin birçoğu seksen bir ilden Ankara'daki merkeze bağlanıyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi dedike edilmiş sunucularına bağlanıyorlar. Ee, il, ilçe yapısı altında kendilerini bir ağaç yapısı altında otomatikman sisteme girmiş oluyorlar. İsterse ilçedeki diğer eğitmenlerle görüşüyorlar, müfredatla ilgili olarak. Okulda herhangi bir sorun varsa okuldaki sorunları e, burada dile getirebiliyorlar. En güzel olan yanı, eğer kullandıkları taşınabilir bir cihaz varsa veya bilgisayarlarında bir web kamerası varsa, örnek veriyorum okulun e, damı ile ilgili bir problem var ve içeriye doğru su akıtıyor. Bunu siz Yüksek çözünürlüklü bir fotoğraf çekip e-posta ile gönderdiğinizde o e-postanın gidişi, o dosyanın açılabilmesiyle ilgili bir sıkıntı çekilebiliyor. Ama siz web kamerasını oraya doğru çevirdiğinizde ve benim okulumda şu an şöyle bir sorun var dediğiniz zaman bunu o e, toplantıya katılmış olan herkes otomatikman görmüş oluyor ve çok hızlı bir şekilde siz sonuca doğru ilerleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde doktorlar kendi aralarında yardım almak istediklerinde ben daha önceden hipofiz beziyle ilgili şöyle bir bulguya veya şöyle bir e, işlemi daha önceden yapmamıştım. Acaba sen ne diyorsun diyerek kendi bilgisayarından veya tablet cihazından açıp o an hastayla ilgili olan tüm bilgileri, hastanın kendisini e, buradan standart olarak kullanıp paylaşabiliyorlar. Amerika'da sağlık sistemiyle ilgili olarak şöyle bir şey daha gerçekleştiriliyor. Hastanelerdeki yükü azaltmak için e, diyabet ve tansiyon gibi sürekli olarak hastaneye gelmesi gerekmeyen, acil veya önemli bir durumu yoksa hastaların evden internet üzerinden doktora bağlanabiliyorlar, Connect Session açarak ve orada kendileriyle ilgili evaluation periyodu, şu an kan değerlerim şudur. E, biliyorsunuz Turkcell'de artık sağlık hizmetinde kendi ürünleriyle tansiyon ve e, diyabet, şeker hastalarının doktorlar tarafından uzaktan takibi için cihazlar geliştirdi, Bluetooth'lu cihazlar geliştirdi. Siz kan şekerinizi makineye okutabiliyorsunuz. O da Bluetooth üzerinden doktorun bilgisayarına sistem otomatikman oradaki verileri işleyebiliyor ve doktor da hastasının kan değerini, basıncını veya şeker miktarını günlük, saatlik, haftalık ve aylık olarak gözlemleyebiliyor. Bu onun biraz daha ilerisinde. Doktor ve hasta direkt olarak birbirlerine bağlanabiliyorlar. Hasta hastaneye gitmek zorunda kalmıyor. Doktor da o kadar iş yükü içerisinde elektronik bir iş yükü olabiliyor ama birebir görüşme e, iş yükü içerisinden kalkmış oluyor ve e, hastalarına daha kaliteli bir zaman ayırabiliyor. Keza bununla ilgili olarak son verebileceğim örnek de Rusya'dan olabilir. Biliyorsunuz internette seyretmiş olduğunuz videoların birçoğunda araba kazaları ile ilgili olanların birçoğu Rusya'da gerçekleşiyor. Ya hatalı sollama yapıyorlar veya karlı bir yolda giderken kayıp yoldan çıkıyorlar gibi birçok videoyu internet portallarında seyredebiliyoruz. Bu kameraların arabanın içinde olmasının sebebi insanlar yaptıkları kazaları kaydetmeyi sevmiyorlar. Ama Rusya'daki